Kalbin hemen önünde, iman tahtasının arkasında pembe gri, gizemli bir yapı parıldar: Timus. Birçok kişi onun adını bile bilmez ama o vücudun en acımasız askeri okuludur. Dış dünyadan tamamen yalıtılmış bu kalenin kapısında görünmez bir kural asılıdır. Sadece kusursuz olanlar çıkabilir. Bağışıklık sisteminin kaderi burada yazılır. Hikaye kaleye giden yolda başlar. Kemik iliğinden yola çıkan milyonlarca öncü hücre henüz ne yapacağını bilmeyen kimliksiz ve silahsız asker adaylarıdır. Kan nehrinde sürüklenerek Timus'un kapısına yığılırlar. İçeri girenler için artık geri dönüş yoktur. Ya kahraman olacaklar ya da ölecekler. Kalenin dış avlusunda büyük bir kaos hakimdir. İçeri giren hücreler hızla bölünerek çoğalır. Burada her bir askere genetik bir piyango ile T hücresi reseptörü adı verilen özel silahlar dağıtılır. Her silahın şekli farklıdır ve tamamen rastgeledir. Askerler ellerinde ne işe yaradığını bilmedikleri bu silahlarla ilk sınavı beklemeye başlar. Eğitmenler ortaya çıkar ve askerlere vücudun kimlik kartlarını gösterir. Soru şudur: Komutanını tanıyor musun? İletişim kuramayan, komutları algılayamayan beceriksiz hücreler anında ihmal edilir. Onlar için kapı kapanmıştır, sessizce ölüme terk edilirler. İlk elemeyi sağ geçenler kalenin daha karanlık ve sıkı korunan iç bölgesine, merkeze doğru çekilirler. Bu yolculuk sırasında hücreler olgunlaşır ancak tehlike henüz geçmemiştir. Burası hatanın affedilmediği, kuralların çok daha sertleştiği yüksek güvenlikli bölgedir. Merkezde gerilim zirve yapar. Eğitmenler bu kez askerlere vücudun en mahrem parçalarını, kalp dokusunu, insülin hücresini veya göz proteinini sunar. Soru değişmiştir, buna saldıracak mısın? Eğer bir asker kendi halkına silah doğrultur, yani kendi dokusuna tepki verirse o potansiyel bir vatan hainidir. İdam kararı anında verilir. Burası aslında bir okuldan çok sessiz bir mezarlıktır. Elenen o devasa yüzde doksan sekizlik kitlenin cesetleri yerdedir. Makrofaj adı verilen devasa çöpçü hücreler birer temizlik makinesi gibi ortalıkta dolaşır. İntihar eden hücreleri yutarak kaleyi temizlerler. Başarısızlığın izi bile kalmaz. Kapılar nihayet açılır. Dışarıya sadece hem düşmanı tanıyan hem de dosta zarar vermeyen o mucizevi yüzde ikilik grup çıkar. Onlar artık T hücresidir. Vücudu korumak için kan dolaşımına karışıp cephe hatlarına, lenf düğümlerine dağılırlar. Yıllar geçer. Çocukluk ve ergenlik bittiğinde en büyük misyonunu tamamlayan Timus yavaşça sahneden çekilir. O aktif, pembe ve canlı kale yerini sarı yağ dokusuna bırakır. Yetişkin bir insanın göğsünde artık sadece o eski efsanenin yağlanmış hatırası kalmıştır. Ama eğittiği askerler insan son nefesini verene kadar nöbettedir.